E-kitap okuyucu yerine tablet almak daha mantıklı değil mi? Ya şu, tabii ki sana bağlı bu ama e-kitap okuyucu gözünü yormuyor bir. İkincisi içerisine başka uygulamadır, zarttır, zurttur yok abi. Yok. Yani sen bir tablet satın aldığında içerisine başka uygulamalar kuracaksın. İşte dikkatini dağıtacak. E, Dolayısıyla bu böyle bir şey aldığında, evet, bu arada e-ink teknolojisi pahalı. Ben de katılıyorum buna. E, alırken de düşündüm yani, dedim ki lan almasam mı? Bir, bir düşündüm açıkçası. Çünkü aynı fiyata, bunu aldığım fiyata altı bin sekiz yüze aldım. E, çok güzel tabletler var. Alabiliyorsun. İçerisinde video da izlersin. Dışarı çıktığında iş de yaparsın. Gerekirse e, klavye bağlayıp doküman bile yazarsın abi tablette. Ama <clears throat> şey değil yani. E, kitap okumak için, kitap okuma amacıyla aldığımda bu sefer uygulamalar dikkatimi dağıtıyor. E, amacını bozuyor öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla ha bir de şu da önemli tabii. E-Ink teknolojisi e, display'inden, ekranından dolayı daha rahat okuyorsun. E, daha kağıt gibi gözüküyor. O açıdan da güzel ama tabii ki senin tercihin o. Bilemeyeceğim.